Arkadaşlar merhaba. Ee, size şimdi Anaconda dağıtım ve Python kurulumundan bahsedeceğim. Daha sonra kurulum sırasında çıkabilecek problemlerden ve e, Python için örnek bir kütüphane kurulumu yapacağım. E, Python nedir? Python bir programlama dilidir ve veri bilimi, makine öğrenmesi, yapay zeka projelerinde tercih ediliyor. Ve Anaconda da bir Python dağıtımıdır. Ee, isterseniz kuruluma geçelim. Şöyle Google'a Anaconda yazıyorum. Ee, web sitesine giriyoruz. Şuradan Product'tan Individual Edition'ı seçiyorum. Ee, daha sonra Download'dan e, uygun e, yükleme dosyasını seçeceğim. Benim sistemim e, altmış dört bit, o yüzden altmış dört bit seçiyorum. E, buna nereden bakıyorsunuz? Göstereyim. Bilgisayarımdan bakıyorsunuz. Şöyle girelim. Şuradan e, altmış dört bit olduğunu görüyorsunuz. E, altmış dört bit indiriyorum. Ben daha önce indirim yapmıştım. E, o yüzden indirmeyi tekrar yapmayacağım. Hemen geçelim kuruluma. Şurada dosyam. Açıyorum. E, ileri diyorum, ileri diyorum. E, sadece e, kendi kullanıcım için kuracağım bu e, yüklemeyi. İleri diyorum. Şimdi burada önemli bir şey var. Benim e, kullanıcı adım Tunç mesela. Bu C Türkçe harf olduğu için, Türkçe karakter olduğu için ileride sıkıntı çıkabilir. O yüzden C içine kuracağım. Şöyle Anaconda diye kurayım. E, next diyorum. Ne diyor? E, C'de böyle bir dosya yok diyor. Şöyle bir gidelim. Şuraya bir Anaconda yazalım. Tamamdır. Şimdi kurulumu yapabiliriz. Ee, şu seçeneği seçiyorsunuz arkadaşlar. Eğer seçmezseniz e, şurada e, komut isteminde Python yazdığınız zaman e, Python çıkmaz. E, böyle bir şey çıkar. O yüzden bu seçeneği seçelim. E, seçmezseniz sonradan ekleyebilirsiniz ama uğraşmamak için ben seçiyorum. Yükle diyorum. E, burası biraz sürecek. O yüzden durduracağım video kaydını. E, bitince açacağım. Arkadaşlar kurulumumuz bitti. Daha sonra ileri ve ileri son diyorum. Şunları açmaya gerek yok. Ee, kurulumumuz bitti. Şunu bir indirelim aşağıya. Hemen şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi yukarıda hemen geldi Anaconda. Ee, yanında Spyder da geliyor ya da Note, e, Jupyter Notebook da geliyor aynı şekilde. Ee, bir bakalım Python kuruldu mu? Şöyle bir Python yazalım. Gördüğünüz gibi Python kurulmuş. Python üç yedi nokta altı sürümü var. Şunu iptal edeyim. Hemen çalıştıralım. Şöyle benim şurada bir dosyam vardı. Ee, deneme py dosyam. Hemen bakalım çalışıyor mu?
Şöyle çalıştırdık. Gördüğünüz gibi merhaba Python çalıştı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi de bir kütüphane kurulumu gerçekleştireceğiz. Kütüphane kurulumlarını ben pip komutuyla yapıyorum. Hangi kütüphaneyi kuralım? Ee, SciPy kuralım. Ee, pip install SciPy dedim. Hmm. Ee, daha önce kurulmuş. Ee, başka bir şey kuralım. Ne kurabiliriz? Ee, Keras kuralım. Keras da kurulmuş olabilir. Evet, kurulmuş. Ee, yani arkadaşlar kurulumları pip install komutuyla yapıyoruz. Pip install ve kütüphane adı. E, kütüphaneyi internetten araştırıp hangi kütüphaneyi kurmak istiyorsanız e, bakın bu şekilde kurulum yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar şimdi de biraz da hatalardan bahsedelim. Ee, ne olabilir bu hatalar? Ee, mesela ben buraya e, Python yazdığımda Python açılıyor. Ee, sizde bu açılmayabilir. Neden açılmaz? Kurulumu yaparken e, sistem değişkenleri e, kutucuğunu işaretlemediyseniz e, Python yazdığınız zaman e, komut sistemine çalışmaz. E, bunu nasıl çözebiliriz? Bunu şöyle çözüyoruz. Şuradan bilgisayarımı açıyorum. Özelliklerden e, gelişmiş sistem ayarları, ortam değişkenleri. E, şurada sistem değişkenleri altında path. E, path'e şuradan düzenle diyorum. Şimdi şu alt tarafta gördüğünüz gibi ben de e, Anaconda ve e, Anaconda'nın içindeki script e, dosya yolları belirtilmiş. E, bu dosya yolları belirtildiği için ben de e, bu ne demek? Şöyle anlatayım. E, Anaconda belirtildiği için Anaconda içindeki e, çalıştırılabilir dosyalar çalışıyor. Yani Python yazdığım zaman çalışıyor. Direkt buradan görüyor. Ve script içine gideyim. E, scripts'e giriyorum. Burada mesela ne var? Pip var. Mesela pip. Pip bu yolu belirttiğim için aslında buraya çalışıyor. E, siz de eğer e, komut istemine yazdığınız zaman çalışmazsa şuradan yeni deyip e, Anaconda kurulumu yaptığınız e, dosya yolunu buraya belirtebilirsiniz. Aynı şekilde e, script yolunu da belirtin. Daha sonra tamam tamam deyip e, çıkış yapabilirsiniz. E, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. E, teşekkürler.